Merhaba Tavuk Postası kanalı takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, videomuza başlamadan kanalımıza abone olmayı, beğenip like atmayı unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi bugün yine tavuklara bakmaya geldim. Tavuklar burada bu kadar kaldı. Biraz azalttık tavukları. Ee, şurada işte biraz var. Şu şekilde arkadaşlar böldüm tavukları. Ee, buraya bizim e, Silver Wyandott'ın yanına üç tane dedim şey koydum. E, tavuk koydum. Bunlarla işte kırmalarını deneyeceğiz. Çünkü bunun şeyi yok. Yani tavuğu yok. Tavuğu olmadığından dolayı mecburen böyle bir çözüm bulduk kendimizce. Şurada bakın Sultan horozumuz var. Bunun da tavuğu öldü geçen sebepsiz yere. Burada bakın bir tane tavuğumuz yumurtlamaya uğraşıyor. Şöyle arkadaşlar. Bu sene biraz kayıplar yaşadık. Şuraya bakın ee, Brahmalardan üç tane beyazından bir tane de siyah brahmalardan koydum. Kırma. Bu şekilde deneyeceğiz. Şurada ispençleri buraya aldım. Gördüğünüz gibi burada üç tane ispencimiz var. Pardon, dört tane. iki tane tavuk, iki tane de horoz. Bunları da bu şekilde değerlendireceğiz. Evet, kümese bir kontrol amaçlı geldim. Yani günümüz bu şekilde arkadaşlar. Yumurtalar biriktiriyoruz. Maviciler daha yeni yeni yumurtlamaya başladı arkadaşlar. Şurada göstereyim. Bakın şurada bir tane mavi yumurtamız var. Bunlar daha yeni yeni başladılar. Tabi videonun başında da gördüğünüz gibi dışarıda kar var. Yani güzel kar yağıyor. Hatta şu anda hala kar yağıyor. Yani soğuk olunca hayvanlar yumurtayı kesiyor. Kısacası normalde daha fazlaydı ama şu an mesela bayağı azaldı yani yumurta. Onun için arkadaşlar kümeste durumlar bu. İşte şöyle Evde yenmeyen meyvelerden şeylerden getiriyoruz. Hayvanlar yesin diye. Eh, şöyle şu kenara toprak taş karışımı döktüm. Hem hayvanlar dedim eşlesin. Hem de yani toprağın taşını alsın. Bu şekilde arkadaşlar. Kümesimizin durumu bu. Genel durumu. Şükür bir sıkıntımız yok. Kuluçka makinemizi de çalıştırdık. Bunu da yumurta yüklemesini yaptık. Onda da durumumuz güzel. Bakalım işte inşallah ee, Nisan ayının dokuz onu gibi herhalde civcivlerimiz de çıkmış olur. Onlar da burada işte geldiği gibi zaten satışa sunarız. Durum bu arkadaşlar. Videoyu bugün fazla uzun tutmayacağım. Bu şekilde kısa bir video. Kendinize iyi bakın. Hayırlı mutlu günleriniz olsun. Allah'a emanet. Hayırlı günler.